Baba bakın. Polis araba var. Bebek. Garajı şişe bebek. Aa! Çok güzel.
Merhaba arkadaşlar.
Bak bakın.
Evet, oyuncağını tanıtalım mı?
Evet.
Hadi o zaman.
Bu polis araba.
Evet, o polis arabası. Başka?
Bu bu aralar. Bu da aralar. Bu da içeri.
Bu da itfaiye.
Bu da bu da
Telsiz.
Dok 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 dok
Buradan sesi geliyor.
dok dok dok.
Düğmelere basınca ne oluyor? Hmm. Hadi nasıl park yapıyorsun?
Kullanın.
Buradan hadi park yap bakalım, göster bakalım.
Sen şişe.
Aa, böcek mi geldi yoksa senin istasyonuna?
Bana bana
Hadi bakalım.
Dedeci dedeci bacak.
Bunların hepsini park yapalım. Ondan sonra ben kırmızı böcek.
Anne dedeci bacak bu.
Tamam. Hadi sen şimdi park yap bunları. Ondan sonra ben burada böcek var beni kurtarın diyeyim ve sen bütün araçlarını al beni kurtarmaya gel. Bu da benim böceğim olsun.
Bu tak bu tak tak bu
Tamam, onu da takalım. Telsizimizi de takalım buraya.
Tamam.
Evet, taktım. Şimdi hadi bakalım park et onları içeriye.
Bu buraya anne.
Evet.
Nerede? Bu da buraya. Bu da buraya. Artık geldim ben anne.
Tamam, hadi parking yap.
Desem şöyle. Neden ne oluyor anne?
Ters yaptın ama o da buraya doğru dönsün.
Ne?
Heh, evet öyle. Tamam.
Diyor Boyu. Ha.
Evet. Şimdi ben çağırıyorum, tamam. Benim arkandaki telsizi var bana. Ben şimdi seni şey çağıracağım. Hadi at onu bana. Sen de kendi telsizini al.
Alo.
Lütfen beni kurtarın.
Ya
Burada bir böcek var. Böcek beni ısırmaya başladı.
Dur.
Lütfen ambulans, polis, itfaiye, lütfen.
Dur. Dur. Tak buraya.
Tamam hadi.
Tak.
Tamam, acil gelmen lazım. Onu bırakıp hadi gel kurtar beni.
Tak.
Çabuk. Böcek yoksa beni ısırıyor.